Avrupa Birliği Manş Tüneli'nde yaşanan göçmen akını nedeniyle Fransa'ya ek yardım sağlayacak. Fransa'nın liman kenti Calais'de iki bin on altı yılında açılması beklenen yeni bir sığınmacı kampının kurulması planlanıyor. Avrupa Komisyonu insani yardım çalışmalarında kullanılmak üzere Fransa'ya beş milyon euro ek yardım yapacak.
Nous allons mettre à la disposition des autorités françaises jusqu'à cinq millions d'euros supplémentaires.
Fransa'ya beş milyon euro ek yardım yapılacak. Kaynaklar bin beş yüz kişi kapasiteli bir sığınmacı kampının kurulmasında etkili olacak.
Ces nouveaux fonds serviront à la mise en place d'un campement pouvant offrir une assistance humanitaire pour environ mille cinq cents migrants, ainsi euh, qu'à soutenir le transport des demandeurs d'asile de Calais vers d'autres destinations en France.
Ayrıca kaynak sığınmacıların Fransa'nın liman kenti Calais'den ülkenin başka bölgelerine gönderilmesini sağlayacak. Calais'de bir dizi temaslarda bulunan Avrupalı yetkililer basın toplantısı sırasında duruma çözüm bulmakta geciktiği gerekçesiyle protesto edildi. Brüksel daha önce de Paris'e yirmi milyon euro ayırmıştı. Fransa'nın liman kenti Calais'de İngiltere'ye ulaşmayı hedefleyen binlerce göçmen bekliyor. Birçok göçmen ilkel yöntemlerle kurulan çadırlarda yaşıyor. Sivil toplum kuruluşları jungle olarak adlandırılan çadır kentin nüfusunun üç bin beş yüzü aştığını tahmin ediyor.
Calais dzsungelnek nevezett részében a humanitárius helyzet tarthatatlan, az emberek, ahogy láthatják, sokkal rosszabb körülmények között élnek, mint egy menekülttáborban.
Fransa'nın liman kenti Calais'de jungle olarak anılan bu bölgede insani durum içler acısı. İnsanlar burada çok kötü şartlarda hayat mücadelesi veriyor.
A hatóságok azonban az utóbbi időben egyetlen egy dolgot tettek, megépítették ezt a kerítést, amellyel a teherautókat védik a rájuk felkapaszkodni próbáló migránsoktól.
Son aylarda hükümet yetkilileri büyük değişiklikler yaparak sığınmacıların kamyonların üzerine çıkmasını engellemek için çalışmalar yürüttü.